Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta bir noob Minecraft'ı nasıl oynar size onu göstereceğim. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza 2-3 dakika içinde çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir ve arkadaşlar bizi izleyenlerin şu anda %60'lık bir kesimi bizi hala takip etmiyormuş. Aşağıdan abone ol tuşuna basıp yandaki çıkan çan işaretine tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz ve bu arada kalp bildirimleriniz hemen sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden gelecektir arkadaşlar size. Şimdi bir noob Minecraft'ta nasıl oynar? İlk önce arkadaşlar goleme sataşmamız lazım. İlk önce yok onu yapmayalım. Ya da yapsak mı? Noob'lar zaten sataşır. Öl bakayım. Evet arkadaşlar böyle olmuyor. Çünkü bizim noob eşyalarımız yok. Hemen noob eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buraya reload yazıyoruz. Tamam, reload yazıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bize eşyalar verildi ve 30 kalbimiz oldu arkadaşlar. Şimdi Golem Bey gel bakalım buraya. Bir tane vur. Ne? Direkt öldü. Çok güçlüyüm. Vallahi var ya bütün golemleri kes. Bir dakika arkadaşlar, daha demin ben goleme tek mi attım? Bir dakika. Bir dakika. Merhaba. Şş, hayırdır sorun mu var? Şş, bak bana bak. Bak bana bak. Bir şey diyeceğim, bizim noob kafa o yüzden mi yanımıza gelmiyor? Arkadaşlar noob kafanın neden gelmediğini şimdi bulduk. Görmüş olduğunuz gibi her şeyi tek atıyorsun. <laughs> Çok güzel değil mi? Bir şey diyeceğim, çok efsane. Bak golem gel bakayım. <laughs> Gerçekten süper. Bakın bize havai fişek roketi vermiş. Bitmiyor. Bitmeyen havai fişek yapmışlar. Gerçekten süper. Bir tane de şöyle atsam. Oklar da bitmedi. Ender Pearl'ler de bitmiyor baksanıza. Gerçekten bitmiyor. Bakın bunları atacağım bir dakika. Atalım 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 atalım. Bir dakika, ben ejderhayı kesebilir miyim? Olabilir olabilir. Şimdi bir dakika, ben bir tane ağaç keseceğim. Bakalım bu ağacı nasıl keseceğiz. Aa, bir şey ne? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gerçekten çok süper değil mi? Şuraya bakın. Normal taşı nasıl kırıyorum bakın. Normal taşı böyle hızlı bir şekilde kırabiliyorsunuz. Noob olmak ne kadar güzelmiş ya. Vallahi baksanız arkadaşlar. Gerçekten süper. Obsidyenleri atıyorum bakın. Bir dakika, obsidyenlere obsidyenler eksilmiyor. Bak kullanıyorum. Gerçekten kullanıyorum ve bizim zırhımız yok üzerimizde. Hiçbir şekilde arkadaşlar zırhımız eksik gözükmüyor. Bakın. Gerçekten zırhımız yok üzerimizde. Arkadaşlar videonuzu bal ile kesiyorum. Çünkü çok önemli bir siteden bahsedeceğim. Boosteroid.com. Boosteroid.com bilmiyorsanız hemen size açıklayayım. Boosteroid.com Avrupa'nın her yerinde olan bulut oyun platformu arkadaşlar. Türkiye'ye de adımını attı. Link açıklamada, çok efsane bir site. Nasıl bir site? Hemen size açıklayayım. Arkadaşlar 200'den fazla oyuna sahip, 50 tanesine de doğrudan erişiminiz var. Mükemmel bir bulut oyun sistemi ve arkadaşlar Boosteroid.com kullanmak için bir tablete ihtiyacınız var. Veyahut da işletim sistemi fark etmiyor arkadaşlar. Herhangi bir dijital işletim sistemi olan telefon, tablet, Mac, sonrasında dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayardan oynayabilirsiniz ve bilgisayarınızın kaldıramayacağı oyunları da oynayabiliyorsunuz. Cyberpunk 2077 eklendi arkadaşlar. Onu bile oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Minecraft'a gireceğiz birazdan. Minecraft'ta var. Oyunları şimdi ben size göstereceğim. Gerçekten alabildiğince oyun eklemeye devam ediyorlar. FIFA 2021 var. Oo, bir sürü oyun var. Şuna baksana hepsine. Minecraft'ı ben hemen ekledim arkadaşlar. Play tuşuna bastığınızda direkt hemen size Minecraft'a geçirecek. Bakın şu an play tuşuna bastım zaten ben. Onu derken bastım. Bakın geçişi gördünüz mü? Diye böyle yani arkadaşlar. Gerçekten gerçekten mükemmel. Oynayabileceğiniz oyunların haddi hesabı yok. GTA 5, Odyssey, sonrasında Cyberpunk, Minecraft ve arkadaşlar bu oyun platformuna ayda Aha açıldı. Vallahi açıldı. Dur açıldı dur. Bir tane şunu söylemem lazım. 4 euroya arkadaşlar üye olabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir oyun platformu. Link açıklamada, açıklamayı tıklayarak arkadaşlar 4 euroya boosteroid.com'a üye olup istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Boosteroid.com'da görüşmek üzere. İnanılmaz derecede güçlüyüz. Şu an ben buraya bir tane Wither çağırsam. Veyahut da dur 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 bir dakika bir dakika. Bizim hemen hızlı bir şekilde Revenger çağırmamız gerekiyor. Bakın vur bana. Bak. Bir tane vururum var ya, mahvederim seni ha. İşte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü olduk. Gerçekten çok güçlü olduk. Şimdi mesela diyeyim ki ben buradan ineği kessem. He, pişmiş olarak gelmiş. O kadar da değilmiş be. <laughs> Vallahi o kadar da değilmiş arkadaşlar. Şimdi ben birazcık etrafı dolaşacağım. Arkadaşlar ejderhayı mı öldürsek? Bence ejderhayı öldürelim. Bence ejderhayı öldürelim arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Ejderhayı öldürme sırası bizde. Nerede bu? Aha, arka tarafta. Arkadaşlar ejderhayı öldürmek için hemen uçuyoruz. Hemen hızlı bir şekilde uçalım. Nerede? Ne? Götür beni. Götür beni. Çabuk götür. Bir dakika. Noob olarak oynayınca ne kadar güzelmiş ya. Vallahi var ya, baksanıza her şeyi sınırsız. Arkadaşlar galiba. Aa, yüksekten düşünce de ölmedim. Vallahi yüksekten düşünce de ölmedim arkadaşlar. Birazcık ileri doğru gidelim. Ya bir şey diyeceğim. İleri doğru gidiyoruz da benim Ender Pearl'lerim bitmiş. Hemen birazcık daha spawn edelim. Nerede? Aha. Gösteriyor. Hadi at. At bir tane daha. Neredesin be? Vallahi var ya böyle aramak zormuş da. Bir dakika. Nerede? Şurada. Bakayım. Vallahi gidiyoruz bir yerlere. Yukarıda. Bir tane daha attım. İleri tarafta. İleri tarafta arkadaşlar. Hemen ileri doğru gidelim. Gerçekten efsane ötesi bir şey. Yani böyle nooblar gerçekten böyle oynuyormuş. Bir tane daha attım. Arkaya mı gitti? Bir dakika. İleri doğru gitti. O zaman birazcık daha ileri doğru gideceğiz. Başka başka mobları da vesaire öldürebiliyormuşuz. Gerçekten çok güçlü olduğumuz için. İnanılmaz derecede güçlüyüz. Bak fall damage almadım. Aa, arkada kalıyor. Bakayım. Bulduk mu? Bir şey diyeceğim. Çok mu yakın spawn oluyor bizde? Acaba noobuz o yüzden olabilir mi? Vallahi o yüzden olabilir arkadaşlar. Birazcık fazla gitmişiz. Hemen burada bir yerde Aha! Aha buldum. Buldum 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 buldum. Ejderhayı tek elimle öldür. Bir dakika şimdi dur. Ejderha ile görünmemiş. Arkadaşlar inanılmaz derecede hızlı kırdım, gördünüz mü? Gerçekten efsane. Gerçekten efsane. Kırıl bakayım. Neredesin ejderha? Bir dakika, bunu atsam arkamda kalıyormuş. Aa, yukarıda kalıyormuş. Burada mı? Umarım portalı falan kırma. Portalı kırma ters maske. O kadar da noob değilimdir ya. Bir dakika, bana vuramazsın zaten. Aha aha buldum. Bakın vuruyorlar ama hiçbir şey olmuyor. Gerçekten bir dakika, şunu şöyle bir kırsam ben. Kırdım. Bir tane de sana, bir tane de sana, bir tane de. Vur öl. Bak yanlışlıkla portala falan vuracağım ya. Şimdi arkadaşlar hemen hızlısından. Bunları arkadaşlar. Allah, arkamdan vurdu biri. Git. Aa, çok hızlı vuruyormuşuz biz. Gerçekten çok hızlı vuruyormuşuz. Bunları bırakalım yerlerine. Aa dur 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 bir dakika. Bir dakika, yanlış olmasın. O kadar noob değiliz. Hop şöyle. Bir tane bir tane bir tane. Buna bir tane bir tane bir tane. Oo hadi bakalım. Şimdi görürsün ejderha. Neredesin sen? Arkadaşlar çok aa karanlık değil, bir dakika. Aha, aydınlatabilirim artık kendimi. Gel bakayım buraya. Neredesin sen? Hiç yakışıyor mu sana? Bir dakika. Şimdi ben bu görmüş olduğun şeye vursam. Evet, direkt ölüyormuş arkadaşlar. İnanılmaz derecede güçlüyüz. Şimdi ejderhayı bir tane yay atacağım. Bakın atıyorum. Attım. Elimle mi vursam acaba? Vurdum mu? Vuramadım. Aa bir dakika, harbiden noobmuşuz. Vuramadım. Oy tamam vurdum ama çok fazla vuramıyoruz arkadaşlar. Şimdi elimizle öldüreceğiz. Bakın gerçekten elimizle öldüreceğiz. Vurabiliyor muyuz? Bakalım ölecek miyim? <laughs> Ölmüyorum baksanıza. <laughs> Baksanıza çok güçlüyüm gerçekten. Gerçekten inanılmaz güçlüyüz arkadaşlar. Şuradaki meşalelerden bir tanesini alabilir miyim?
Tamam, çok teşekkür ederim. Buraları bir aydınlatalım. Çok karanlık buralar. Buralar niye karanlık böyle? He? Söyle bakayım ejderha. Ejderha gel aşağı. Bir dakika, ejderhayı nasıl öldürebiliriz? Ben birazcık burada bekleyeyim. Bu böyle birazcık can sıkılır, aşağı iner. İn bakayım aşağı. Gel, burada bekliyorum. O zaman sen inmiyorsan ben de buradaki şeyleri patlatırım. Patlatamıyorum. Patlattım. Patlamadı. Aha patlattım. Bunu da patlatırım. Oo! O kadar da noob değilmişiz ya. Oo, bunu da vurdum. Şunu da vuralım. Hop. Bir tane daha. Aa bak bak, arkadan saldırdı. Öl. Birazcık daha yukarı. Oo vurdum. Bunu vurabilir miyim acaba? Yok, <laughs> onu vuramadık. Onu vuramadık ama bir dakika, az kalmıştı. Oo, gördünüz mü? Nasıl vurdum? Oo var ya, ben çok profesyonel oldum ya. İnsen aşağıya. Az bir şeycik korkmuyorsan. Aa bir dakika, şöyle yaparım ben de. Ben de yukarı doğru çıkarım. Sen inmiyorsan ben sana gelir. Bir dakika, biz suratıma attı. Vallahi suratıma attı. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Bir tane vuracağım. Bak. Gel. Bir tane vuracağım bak. Ah, kaçıyor. Oh! Gördünüz mü? Yumrukla öldürdüm. Vallahi yumrukla öldürdüm. Ne oldu? He? Gel bakayım buraya. Gel gel. Ne oldu? İşte bu kadar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şu anda ejderhayı yumrukla öldürdüm. İnanabiliyor musunuz? Yumrukla ejderha öldürülür mü ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Oh, levelleri alayım ben. Az birazcık birazcık. Bir şey diyeceğim. 100 levelden fazla levelimiz olmuyormuş arkadaşlar. Evet. Minecraft'ı bitirdik. Bu kadar basit miydi ya? Vallahi bir ay dur dur. Başka ne spawn edebiliriz? Wither. Wither'a hemen arkadaşlar şuraya spawn edeceğim. Gel gel gel. Gel gel, bunu sen istedin, gel. Bak bak, geliyorum geliyorum. Neredesin? Aha. Oy vuramadım. Çiu. Öldü galiba. Evet vurmuşum. Arkadaşlar öldü. Tekrardan bir tane daha spawn ediyorum. Bakın arkadaşlar. Bu da mı öldü? Aa buradaymış, tamam. Oh. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Süper. Gerçekten süper. Başka ne spawn edebiliriz ki? Creeper'lar çok... Aha bir dakika. Summon Creeper. Patla bakayım. <laughs> Gıdıkladı. Gerçekten gıdıkladı. Peki aklıma bir şey geldi ama onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Buraya bir sürü Revenger spawn etsem. Bir dakika. Summon Revenger'e. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar şu anda ölmüyorum. Bakın hepsini öldüreceğim bakın. O kadar çok spam ettim ki beni hareket ettirtmiyorlar. Bak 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 bak. <laughs> Abi çok süper değil mi? Bir şeyler atabiliyor muyum? Attım, tamam. Mesela buraya başka ne spam edebiliriz? Başka bilmiyorum ki. Vallahi arkadaşlar her şeyden güçlüyüz ya. Gerçekten çok efsaneyiz. Minecraft'taki her şeyden güçlü olunca da birazcık şey olmuyor. Bir dakika, boğulabilir miyim? Bakalım. Ya, aha boğulabiliyorum galiba. Bir dakika. Aa bunlar niye parlıyor? Deniz hıyarı. Bir dakika. Arkadaşlar like atın ne olur bak. Bak boğulurum yoksa. Lütfen like atın arkadaşlar bak. Like atmazsanız ne oluyor?
Boğulamıyorum. Niye? Aa, like atmışsınız. Aa, teşekkür ederim arkadaşlar gerçekten. Gerçekten like attığınız için teşekkür ederim. İnanılmaz derecede beni kurtardınız. Bakın şu an boğulmuyorum. Sırf sizin like'larınız yüzünden. Çok teşekkür ederim. 2-3 milyon tane Ender Pearl attım ama inşallah bir yere gider. Gitmiyor. Git git birazcık daha ileri. En ileri. Tamam evet arkadaşlar, noob olarak Minecraft oynamak böyle bir şeymiş. Aa vurdum tamam. Tamam beni şimdi yukarıda spawn edecek. <laughs> Profesyonel noob olmadı. <laughs> Bir şey diyeceğim, harbiden, harbiden profesyonel noob dedim. Daha da noob çıktık arkadaşlar. Gerçekten güzel bir data pack'ti. Umarım beğenmişsinizdir. Ekrana iki tane video geldi. Son kez lavda ölmeyi deneyeceğim. Lav var mı buralarda? Lavda ölürsem bilin ki harbiden noobuz ama lavda ölmeyeceğimiz için hiçbir şeyimiz olmayacak. Aha bir dakika. Bir dakika. Mesela diyelim ki ben burada patladım. Bir dakika, buradaki eşyalara bakmak lazım. Oyunun kuralı bu. <laughs> Üzerime gördünüz mü? Creeper düştü. Şansa bakın arkadaşlar. İyi ki noob olarak oynuyoruz, yoksa şu anda ölmüştük. <laughs> Evet. Şu an gerçekten ölmüştük. Vallahi çok değişik şeyler yapasım var da hiçbir şey yapamıyoruz ya. Bir dakika buradan bir gidelim. Yani ölemiyoruz. <laughs> Ölmek yasak. Vallahi ölmek yasak galiba ya. Bakayım. Gerçekten lav falan da bulamıyoruz ama. Aha hadi bakalım. Evet yanmıyoruz. Arkadaşlar yanmıyoruz da yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Son kez şu şeyi göstereceğim size bir dakika. Bakın. Bakın kırıyoruz ya bak. Ne kadar hızlı ineceğim aşağı. İzleyin. Bakın. Noob şekilde oynayınca böyle oluyormuş. 3, 2, 1. Bak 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 iniyorum. Şansa bakın nereye geldim. Merhabalar. Görüşürüz. Birazcık da aşağı. Katman kayasını kırabiliyor muyum? Ya kırılmıyormuş arkadaşlar. Yok katman kayası kırılmıyor ama gerçekten efsane bir şey.